Oyun giderek zorlaşıyor kızlar. İpuçları da öyle. İyi dinleyin. Bilmeceyi zamanında çözemeyen hiçbir zamana ait olamaz. İpucunuz bu. Hadi kolay gelsin. Bu sefer sadece on dört dakikanız var. Onu da belirteyim.
Asya bunlar birer ipucu olmalı.
Toplayalım hadi. İki tane daha buldum.
Ben bir şey buldum galiba. Bu küplerle buraya bir şey yazmamız gerekiyor herhalde.
Ne? Çıldıracağım ya. Tamam sakinim, sakinim. Salih Hoca olsa şu an ne yapardı? Bize bu durumda şu an ne derdi yani? Bizi...
İş bölümü yapardı Asya'cığım. Şimdi sakin oluyoruz. Ben küpleri arıyorum, sen de derileri. Tamam mı? Başaracağız. Biz o hain zaman bozandan daha zekiyiz. Bunu asla unutma.
Fıkra için teşekkürler kızlar. Ama zaman sizin aleyhinize işliyor.
Bana bak. Bundan sonra senin yeni bir ismin var. Moral bozan.
Gülmeye devam edin ama son gülen ben olacağım.
Aynen öyle. Çünkü algılama sorunların var. Moral bozan. <laughs> Asya. Aa. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ya sekiz harfli bir sürü kelime var. Hangi birini yazayım?
Elif ilk önce sanırım bu yapbozu yapmamız gerekiyor.
Böyle. Tamam. Sonra böyle. Asya, bu saat kadron değil mi? O zaman buraya saatle ilgili bir şey yazmamız gerekmiyor mu?
Ama parçalar eksik olduğu için saatin kaç olduğunu anlayamıyoruz ki.
Ee, tamam saat. Tamam gerisi ne işte ya? Saat kaç?
Tabii ya.
Son bir dakika.
Çabuk Asya çabuk.
Ya bu ne, bu ne? Saatin kaç olduğunu anlayamıyoruz.
Son kırk beş saniye.
Asya bilmece neydi?
Bilmeceyi zamanında çözemeyen hiçbir zamana ait olamaz.
Zamana ait olamaz.
Yani?
Yani zamansız. Kelimemiz zamansız. Zamansız hadi. Hızlı sen A'ları bul Asya. A'ları. Z burada. M M. Zaman. Asya neyi bul?
Ne? Ne?
Zaman.
M, hep M, M, zaman.
S.
Son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört,
Heh, neyi katacaksın? Ben de S. Bir, iki, üç.
Tamam.
iki, bravo.
Tamam, tamam oldu değil mi? Çözdük işte, çözdük.
Şimdi sonraki görev başlıyor. Doğru kapıyı bulmak için on üç dakikanız var. Buyurun.
Çıldıracağım ya!
Hadi Asya, hadi.